Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. Umarım iyisinizdir. 25.S1.2. Şimdi 15. sezonu 3 mevsime böldüler bu arada. Her mevsimde Yamanot'ta şöyle gidecek. Mesela diyelim ki ikinci mevsim, yani ikinci sezon başladı 15. sezon içinde. 25.S2.1, ya karışık bu yani 15.1, 15.2, 15.3 desen çok daha basit yani. Böyle olması çok yoruyor. Bu arada Bolu'da birçok insan yangından öldü. Hepimizin başı sağ olsun. Milli zaten yas falan ilan edildi. Ailelere, nerede ne varsa sıkıntı olan herkesin başı sağ olsun. Sığınakla başlayalım. Sığınak, menzilinde oyuncuların nerede durmaları gerektiğiyle ilgili kafa karışıklığını ortadan kaldırma amacıyla başlangıç platformunun tamamını kapsayacak şekilde genişletiyoruz. Yani base'den hani sığınak, yani o hareket hızlı çıkıyorsun ya, o alan genişliyor. Yani sadece en dipten değil. Ayrıca yani ilk base'in en dibini, o merdiven yukarısını kastetmiyor artık. Ayrıca koridora ulaşma sürelerini korumak için sığınak süresini azaltıyoruz. Yani bütün platformda olunca hareket hızını direkt alma. Bu sefer diyor ki aa tamam, sen merdivenin yani aşağı inerken tam o base'den çıktığın sırada, yani o ilk doğduğumuz platformdan çıktığın sırada diyor ki sana, kardeşim sen buradan eğer en uçtan bile sığınak etkisini alıyorsan ben bunu biraz kısaltıyorum diyor. Çünkü bu sefer hop lane'i hızlıca dönerdik. O açıdan sığınağa ufak bir nerf ama o alanın her tarafında, yani canımızı dolduğumuz o platformun her tarafında sığınak neredeyse olması, genişlemesi güzel bu arada. Güç gösterileri, ilk kan gösterisi kaldırıldı. Bunu getirmenin sebebi, aslında temel sebebi şu: oyunlarda diyelim ki bir adam çok kötü oynamış olabilir ya da trollüyor da olabilir. Çok dengesiz de bence sadece ilk kana bakması. Artık harp gösterisi, yani 3 tane görevden ilk ikisini alan ayakkabı güçlendirmesini kazanıyor ya, bunu 3 skora ulaşan ilk takım artık bu gösteriyi kazanıyor diyor. Yani hani 3 görevden bir tanesi ilk kan değil. İlk 3 skor diyor. Bu çok güzel. Yani kaderimiz sadece bir tane takımda saçma oyunun adamın saçma sapan kill vermesine kalmadı. O açıdan bayağı iyi. Atakhan. Sömürgeci ve tahripkar sayıcı. Kısaca hemen özet geçelim. Katletmesi büyük ölçüde azaldı. Şampiyon veren hasardan kazanan puan değişmemiş. Tek başına puan artışı yakın dövüşçüler 1,85. Menzil için 1,65 değişmemiş. Tam gaz modu bizi çok ilgilendirmiyor. Sürüngen geri çekim etkisi tetikle kazanan altın 200 altın. Kan gülleri XP azalmış, tabi XP'si bayağı güçlü veriyordu. Bir başına değişken kuvvet artık biraz daha hızlı azalıyor. İlkinden sonra toplam yaptılar artık en az 34 yük kazandırıyoruz. Yani genel olarak Atakan'la alakalı şunu söyleyeyim. Verdiği güçlendirme hala aşırı aşırı fazla. Pro maçlar ve solo için konuşacak olursam hala çok güçlü bir objektif ama sıkıntısı şu: çok hızlı çıkıyor abi. <laughs> Dediğim çok ilginç bir şey gelecek. Şu an oyun şuna döndü işte. Vade alameti, kurçuklar, ejder, Atakan, baron. Ya o kadar fazla objektife koşmamız gerekiyor ki ben ilk başta bunları görünce dedim o tamam, oyun daha eğlenceli olacak. Yani eğlenceden kastım daha sık takım savaşı. Makro'nun daha çok takım savaşı üzerine döndüğü meta olacağını düşündüm. Tahmin ettiğim gibi oldu ama oyun şu açıdan sıkıntıya girdi. Takım savaşı yapmak zorunda kalıyoruz. Şimdi Çok dengesiz değil mi? Aslında söylediğim şey veya biraz saçma. Abi League of Legends'ın zaten temel takım savaşı yapmak değil mi? Bu bir MOBA oyunu. Kesinlikle öyle. Ama sıkıntı MOBA oyunundan öte olmasında farklı bir şey var. Bu olay takım savaşını sürekli ama sürekli sürekli ölümüne yapmak zorundayız. Tamam, azıcık League of Legends'ı bilen insanlar sağda solda minyonları itip tabii ki de ondan sonra objektife giriyor. Yüksek eldeki insanlar için öyle. Ama oyunun temposu belli bir yerden sonra biraz fedakarlık gerektiriyor. Ben size çok ilginç bir şey söyleyeyim. Az önce pro maçlara bakıyordum. Adam dakika 11 Alistar 5 level kalmış ya. Support 5 level kalmış bir maçta ya. Adam objektife yürümekten takımın o kadar geri değildi o maçta. Yani şimdi şey diyebiliriz. O maçta kesin Alistar'ın takımı çok geriye düşmüştür. XP alamamıştır. Hayır. Bir level'dan itibaren insanlar lane swap atıyor. Çok erken objektif için savaşlar başladı. Bu sefer ne oluyor? <laughs> Support'tan daha az XP alıyor. Support'tan daha fazla harita dolaşması gerekiyor. League of Legends şu an sana diyor ki kardeşim boş ver orman kamplarını, minyonu. Çoğunlukla fight'a koş diyor. Yani support ve jungle'lar şu an daha gold az ve XP kazanıyor diyebilirim. Ha solo queue'da tabii ki de şey yaparsın. Takılırsın, alırsın farm dönen Graves'ın şey yaparsın. Ama şu andaki metada da zaten Sejuani ve Maokai neden meta'ya girdi abi? Takım savaşı metası olduğundan dolayı. Tank eşyalarının da durumu iyi. Ayvayı yedik. Full mesela Sejuani Maokai. Sejuani Maokai. Ben size söyleyeyim şu an şampiyonları. Solo queue'da şu an %100 mesela Sejuani oyna, Maokai oyna, Vi oyna, Jarvan oyna. Takım savaşı başlatan ne varsa oynayabilirsiniz. Çok rahat bu arada. Ama tabii mevcut oynadığınız şampiyonu illa değiştirmenize gerek yok. Neyi seviyorsunuz onu oynayın. Yani kısacası Atakhan'ın nerf yemesi ya da geldiği kısmın farklı bir yere aktarılması lazım. O yüzden şu an bayağı sıkıntıya soktu oyun diyebiliriz. %100 kötü bir konumda değil ama oyun objektif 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 olunca biraz garip bir hal aldı. Şu an hala insanlar alışamadı çoğu şey. Pro maçtakilerde dahi, sadece solo queue değil. Mel bu arada geliyor. Mel geliyor abi. Kalkanı büyük ihtimalle hepimizi yok edecek diyebilirim. Çok LoL'de gelmiş geçmiş çıkmış en dekiz şampiyon o olacak. Kalkanı yetenekleri falan geri yansıtıyor. Sonumuz hayır olsun bu arada. Cassiopeia pasifin hareket hızı azalmış. Bu o kadar büyük bir nerf değil. Büyük ihtimalle Cassiopeia'nın hareket hızından ziyade hasarına nerf atmanız lazım. Büyük ihtimalle sonraki yamada bu nerf'ü görürüz. Cassiopeia'yı şu an oynamayı %100 devam edin ama sonraki yamada ara bir nerf alırsa bırakın diyebilirim. Evelynn en hareket hızı artmış. Bayağı belli bir oranda yükselttiğin zaman %50'ye kadar çıkıyor. Bayağı yüksek. Güçlendirilmiş yetenek gücü oranı %75. Güçlendirilmiş yetenek gücü oranı, pardon, güçlendirilmemiş yetenek gücü oranı 165'ten 175 çıkmış. Güçlendirilmiş yetenek gücü oranı %56'dan %80 çıkmış. Yani bu kısa şu demek yani oyun sonunda Evelynn'le ultinizle daha fazla vuracaksınız en azından 3-4 eşyada ve onu etkiliyor. Yani Evelynn şu an oyun sonu için bayağı güzel buff'lar almış ama o wow değil yani. Irelia bu arada bitti artık. W'sunun hasarı bakalım hemen. Şu açıdan bitti. Şampiyonun 7 nerf'len normal değil. Rakamsal olarak ağır nerf yemiş. Tabi yüzdelik olarak rakam hala aynı %40. Benim bu arada fareye odaklanıyorum şu an mavi yerlere. Azami hasar bayağı bir nerf yemiş. GG. Irelia GG.
Ace'in hasarı nerf yemiş. GG. Ve keskin hapis nerf yemiş. GG. Yani GG bu arada. İleride bitti abi bu arada. Şampiyon bir daha ağır buff almazsa yani şu anda ileri solo queue'de bitti. Hasar nerf, kimse oynamam. Ne top'ta mid'de oynamayayım abi. GG. İleriye oynamayın. 5 falan vuruyor şampiyon. Oynama bu arada. Gerek yok. Kayn düşük seviyede pasif hasarı arttı. %15 45, %25 45 olmuş. Güzel buff ama direkt Kayn'ı meta'ya sokacak bir durum değil. Zaten meta'da şu an takım savaşı metası olduğu için Kayn oyun için çok yavaş kalıyor. Malzahar W'su artık seviye atladıkça daha fazla hasar verecek şekilde güncellendi. Yani bu şey demek. Şuradan okursan daha iyi net anlarsınız. Artık Malzahar seviye atladığında hiçlik haşeresi hasarı güncelleniyor. Yani işte beceriksiz çıkarttınız, o sırada siz level atladınız. O sırada haşere güçleniyor yani çıktığı ortadayken. O yüzden bayağı iyi. Master Yi sağlık gücü büyüme oranı arttı. E'sinin gerçek hasarı da artmış. Rakamsal olarak böyle inanılmaz bir değişiklik yok ama %5 artmış. Yani ufak güzel değişiklikler ama okey. Biraz da oyun sonunu etkileyecek bir şey yani şu Ace'in buff'ı ama %5 o kadar büyük değil. Tabi gerçek hasar vuran bir yeteneği çok büyük bir buff atmaları çok saçma olurdu. O konuda kesinlikle Riot'a katılıyorum. Çok abartılacak bir buff atmamaları lazım özellikle Ace'ini. Onun dışında bu saldırı gücü büyüme oranının artması da güzel. Şu an Master Yi daha fazla ormanda %100 görürüz diyemem ama Master Yi o tipler şu an mutlu. Smolder Q'sunun hasarı artık ebedi kılıçtan faydalı şekilde güçleniyor. Yani Smolder biraz da kritik odaklı, yani kritik odaklı kasılabilir, bakacağız. Tahm Kench Q'nun hasarı azaldı. Yani bu şeyden kaynaklı. Büyük ihtimal tank eşyaları güçlü. Şampiyon Q'sun bayağı vurduğunu anladılar. İşte can kasıyor, vuruyor falan diye. O yüzden böyle nerf atmaları güzel. Viktor Q'nun hasarı azaldı. Şimdi Viktor bayağı da güçlü bu arada. Birkaç tane dengeleme getirdikleri oldu ama şampiyon hala okeydi. Şimdi Q'sun hasarı rakamsal olarak böyle inanılmaz üzecek seviyede düşmemiş ama sadece <laughs> %50'ye düşmüş yetenek gücü oranı. Vito bizimle dalga geçiyor. Ve ultisi tetiklenme başına hasar. Arkadaşlar bundan gerçek nerfler değil. Bu nerf neyi etkiliyor biliyor musun? Mesela sen işte 3-4 eşya aldın. Oyun sonunda yani scale olmuş yani. Oyun sonunda da güçlenen bir şampiyon etkileyecek nerfler. Bunlar yüzdelik rakamlar her zaman oyun başında değil oyun sonunda etkiler. Tamam, Viktor zaten oyun başına o kadar güçlü bir şampiyon değil. Oyun sonunda güçleniyor. Ama %10 azalması o tamam Viktor metadan düştü öldü diyemeyiz ya da %10 düştüğü için ultisine hasar diyemeyiz. Mesela bu %30 ve altına düşse sıkıntı. Bu yetenek gücü oranı mesela %40'a %20 düşse cidden ağır nerf derdim. Bir de şuradaki rakamla biraz oynaması gerekiyor. O açıdan bu hiç tatmin edici nerf değil. Viktor oynamaya devam edin ama birkaç tane daha böyle ufak ufak değil de ağır nerf gelirse Viktor'u bırakın diyebiliriz. Ama şu an devam edin. Pasifin iyileştirmesi seviye bağlı olarak %10 olarak artmış. Bekleme süresi 13 seviye kadar bağlı 0 28 saniye. Bir tık oyun sonunda düşmüş. Ultisinin hasarı genel olarak artmış. Yetenek gücü oranı da artmış bu arada. %25'ten %75'e çıkmış oyun sonunda. 5 dakika boyunca azami hasar tabii ki o da artacak. 75 350 tamam, bu da rakamlar artmış. Yani direkt Yuumi meta'ya sokmaz. Ama Yuumi şu an oyun sonunda çok çok daha güçlü diyebiliriz. Eşyalar Dominik Efendi hürmetleri. 3100 altın oldu. Zırh delmesi %40'ı çıkmış. Abi tebrik ediyorum bu arada. Yani League of Legends'ın büyük ihtimalle ADC'lerin en fazla ayaklar altında olduğu Yerlerde süründüğü metalardan bir tanesinde tankları eritebilecek bir eşyayı 100 altında arttırmanız. Ve çok büyük bir buff. Tebrik ediyorum bu arada. 100 zırh delmesini %35'ten %40'a çıkartmanız inanılmaz bir şey bu arada. İnanılmaz bir şey. Bakın konuşurken bile böyle falan oldum. Fark ettiniz mi? Yani bu <laughs> eşek şakasının son hali yani. Kamera şakası. Bazen bu tepkileri ben verdim şaşırıyorsunuz ama bakın arkadaşlar bu oyunda Randuin denen bir eşya var. Eşya kritik azaltıyor ya. Kritik kritik. 130 kritik daha az hasar alıyorsun ya. Randuin lan. Randuin Randuin ya. Eskiden basardık yavaşlatırdık sadece. Bu oyunda Donmuş Yürek var. Randuin var. Bir ton tank eşyası var ya. Bak Türkçeyi unutuyorum gerçekten sinirden ya. Ha gerçekten sinirleniyorum abi. Bu normal bir şey değil ya. ADC'lerin buna ihtiyacı yok abi. Yun Tal'a buff ne? Mesela bak burada da biraz arttırmış işte. Bunu okumamıza gerek yok. Yun Tal'a gelen şeye bak. Saldırı gücü 5 artmış. Saldırı hızı 135 artmış. İşte bak alttaki şunu okudum çıldım. Güç gösterileri işte bu ayakkabı buffları için 3 tane görevi kastediyor. Mekanikler harita hedeflerine yönelik aksiyon yani işte objektifler için çok fazla savaş çıkıyor diyor. Temposunu artırıcı Yun Tal yaban okları tahsildarın kıyasla biraz gerisinde kaldı. Who's the fuck care? <laughs> Yani kim umursar? Tükürdüğümünün tahsildarını bu arada. Kimse umursamıyor. Abi tahsildar şu an bu metada ekstra zayıf zaten. Size ilginç bir şey söyleyeyim. Hatta siz bunu daha iyi anlayacaksınız. Çünkü bu oyunda tankların sayısı artmaya devam edecek. Çünkü pro maçta insan deli gibi Sejuani Maokai, Sejuani Maokai, Sejuani Maokai'yi spamlamaya başladı. Solo queue'da herkes spamlayacak. Ondan sonra ADC'ler nah bu arada tahsildar alır. Adamlar ikinci, üçüncü eşya bu arada gidip zırh delme almak zorunda kalacak. Ki yine vuramayacaklar. Vuramayacaklar ya. Vurmuyor kardeşim, vurmuyor. Crit ADC'leri vurmuyor. Adam randevu çekiyor. Senin içinden geçiyor bu arada ya. 5 saldırı gücü ne yapayım ben? Yun Tal zaten kötü bir eşya. Al saldırı hızı 135'e çıkmış inanılmaz. 3000'e çıkmış inanılmaz. Atsana şu abi kriti ebediye falan bir buff. Atsana şu can biçeni. Atsana şu hayat dansçıya. Değiştir bir şeyleri getir AD carry metasını geri ya. Yine League of Legends şey takım savaşı tank, takım savaşı tank. Kontrol büyücüleri metasına döndü. Şu an hangi pro oyuncuya sorsan zaten adam botta AD carry rezalet diyor ya. Aç kardeşim 1000 tane adama sor. Ya bir AD carry iyi diyen insana gerçekten enayidir arkadaşlar. Kusura bakmayın, bu enayilik bu arada yani. AD carry iyi demek enayiliktir şu andaki metada. İyi bir tarafı bok yok. Botta bile bazen biz büyücüleri görüyoruz ya. Ziggs alımı tekrar başlandı. Botta şu an Hwei Karthus'un potansiyel olarak iyi olduğu falan konuşuluyor. Gerçekten bilen koçlar tarafından. What the fuck yani bu değişiklikler ne abi? Yeni sezona başladık, ben ikinci patch'te bekliyorum ki. Ulan diyorum AD carry'ler acaba buff gelir mi? Ne gelir falan diye düşünüyorum. Gelen şeye bak. Eşek şakası ya. Vallahi eşek şakası bu arada. Ciddi alınacak hiçbir şey yok ya. Yani bir Rol bu kadar mı ciddiye alınmaz? Yani bir AD carry metası, yani AD carry'ler bu kadar mı umursanmaz? Gerçekten bu sadece pro maçla alakalı değil arkadaş. AD carry main'lere sesleniyorum. Hakkınız yeniyor ya. Yaz kardeşim, ticket at yani bu eşya buff'ları ne? At bu şeyi, Riot'a tepki göster bu arada. Ya şu an AD carry oynayarak lig kasmak çok zor bir şey ya. Çok zor. Tamam mı? Yine kasabilen kasıyor ama çok zor. Birkaç tane şampiyon hayatta kaldı. Bak, ben size şampiyonları göstereyim. AD carry'lerden şu an sadece birkaç tanesi hayatta. Al. Sayayım bu arada. Kai'Sa metada şu an. Ashe metada. Ondan sonra Varus metada. Bak farkında mısınız? Hep bu arada büyücü vari ya da build ile hayatta kalabilen bir şampiyon. Varus neden metada? Ultisiyle takıma setup veriyor. İnanılmaz wow bir hasar olduğundan değil. İşte Ashe yine hasarı okey bu arada. Varus'a göre yine okey. Ne yapıyor işte ultiyle setup kuruyor, bir de hasar da okey. Kai'Sa. Kai'Sa mesela, Kai'Sa biraz daha pro maçlar için değil. Biraz daha solo queue için. Yine en azından yetenek gücü build ile falan damage vurabilir. İşte Liandry kasar, bir şey yapar. Geri kalan şampiyon Miss Fortune'u hadi buraya koy. O da en azından okey. Büyücü var işte yetenekliyle bayağı hasar vuruyor. Onun dışında kim kaldı ki? Kim kaldı mesela burada? Kimse yok. Damage yok. Crit yok. Şimdi bir tanesi yorumlara yazacak. Abi geçen oyunuma bir tane Jhin geldi 15 atıyordu. Caitlyn, a kardeşim senin maçına biz bakmıyoruz ya. Senin o tek yediğin adama karşı bir tank Randuin çıkıyor. Gidiyor adam şu eşya alıyor. Bak ben sana göstereyim canım kardeşim. Hani o yorumu sen yazmadan önce. Ben sana göstereyim, sen iyice anla olayı, tamam mı bak. Canım içi. Aynı yorum bin kere yazmayın bu arada. Bak. Bu oyunda Randuin diye bir eşya var abi. Ne haber, eşyalar nereye kayboldu? Şurada. Bunu alıyorsun abi bak. Bak bak nerede bak %30 diyor ki sana %30 kritikten az hasar yiyorsun diyor ya. Şaka gibi şaka gibi. Bu arada ben tank oyuncusuyum, ben üzülüyorum ya. Şu an mutluyum aslında. Tanklar güçlü, elo kasacağım falan diyorum, böyle mutluyum. Ama bir yandan düşünüyorum ki abi League of Legends'ın dengesi nerede? Millet bana yazıyor ustam AD carry şu an ne halde falan yazıyor. Adam bana mesela yayına geliyor ne oynayayım diye soruyor. Ben düşünüyorum şimdi ulan adama botta büyücü desem adam botta hayatında büyücü oynamamışsa daha da çok sıçacak. E şimdi bu adamın kendi ADC'sine önersen kendi ADC'si iyi durumda değil. Ben adamın neyi seviyorsa onu oyna diyorum. Güçlü olan şeyi söyleyemiyorum bazen. Yani söyleyeceğim, adam hiç bilmiyorsa daha da sıçacak. Mesela oyunu belli bir sürede belli bir lige çıkamayan veya oyuna çok sıkışmış insanlara botta büyücü oyna diyemeyiz. Ama meta böyle olunca daha da sıkıntıya sokuyor. Tavsiye vermek oyuna zor şu an. Ben yine benim sorumlu olmadığım farkındayım ama ben her zaman şunun taraftarıyım. Tamam, meta hiçbir zaman mükemmel olmayacak ama insanlar en azından sevdiği şampiyonlarla. O şampiyon belli dönemlerde veya her şampiyon belli dönemde her zaman mükemmel olmuyor. Ama insanlar sevdiği şampiyonlar elo kasabilmeli en azından makul seviyede. AD carry şu an hiçbir şampiyon kasamıyor abi. Win yok çünkü. Win yok. Solo kill kazanan rastgele roller önemli değil. Gerçekten önemli değil. Botta şu an Seraphine Senna çektiğinde bir sürü AD carry'den daha çok iş yaparsın ya. Ya daha fazla red geçirmek istemiyorum da burada kapatıyorum konuyu. Yani bu şey, şuna geçiyorum. Burası cidden komedi bu eşya bölümü. Geç buraya abi geç.
Derin totem. Bu arada oyundaki en güçlü, yeni gelen en güçlü ürünlerden bir tanesi. Ortalama şampiyon seviyesine bağlı olarak 30-20 saniye. Zihniyet süresi. Ortalama şampiyon seviyesine bağlı olarak 40-50 150 saniye. Okey. Yani bu şu açıdan okey. Biz yeni hakimiyet aracın güç güçlüğünü beklediğimiz kadar etkili olamadı. Ortalama düzeyde oyuncunun yüksek emel düzeyindeki profesyonel oyunculara kadar verim alamadı zor olduğunu tahmin ediyoruz. Ancak yeni ürünü biraz güçlendirmek istiyoruz. Yani bu şey şöyle anlama geliyor. Yani ürün artık ve attığınız totem daha fazla kalıyor yani. Bir tık daha o açıdan güzel. Acı hatıra şu işe yarıyor. Hani trinketlar var ya, şunlar. Göstereyim bir dakika. Pardon. Şu dörtlü, pardon şu üçlü var ya, onların bekleme süresini azaltıyor bu arada. Hatıra başı zihniyet hızı. Bu arada yükle şöyle kazanıyorsunuz. Skor veya asist alırsanız yük kazanıyorsunuz. 3 4 diyor, 6'ya çıkmış. Azami hatıra 18. Yani artık daha fazla yük almayacaksınız ama tane başına yani tek bir zihniyet hızı daha fazla veriyor. O açıdan güzel. 6. his bekleme süresi. Abi bu ürün hala çöp bu arada bak. Yakın dövüş bu ürün ne işe yarıyor biliyor musunuz? Hala bilmeyenler için. Bir totemin yanına gidiyorsun, totemi sana gösteriyor. Ama bak bekleme süresine bak. Yakın dövüşler için 275 saniye olmuş. Abi bu troll. Menzil şampiyonu 350. Bunu kimse almaz. 275 saniye bir ürüne girilmez abi. Geçeceksin bunu, geçeceksin. Bu ürünü kimse kullanmayacak. 2-3 ay sonra kaldıracaksın bu arada. Hiçbir ürün bu kadar uzun bekleme süresi olmaz. Dalga geçmeyin insanlarla. Yapma gözünü seveyim Riot'cum. Yapma. Bu yama ekibindeki adamlara sesleniyorum. Yapmayın abi, böyle saçmalık olmaz. Geçeceksin o işten bu arada. Tamam, aşağıda inelim, kostüme bakıp bitirelim. Kusura bakmayın, bayağı bir rage geçirdim bu arada. Yani uzun zamandır bayağı doluyum şu elikeli muhabbetle alakalı. Yani şu yamanotları birkaç tane şampiyondan falan mantıklı ama onun dışında şaka gibi yani hala. Shen bayağı güzel gözüküyor bu arada. Jhin de bayağı güzel gözüküyor. Nami meh. Yani Nami çok sevmedim, alakası var. Abi Cassiopeia Allah çarpsın çok kötü gözüküyor. Jarvan bayağı iyi gözüküyor. Mel de okey. Abi burada önerebileceğim kostümler şunlar bu arada. Yani burada kesinlikle önerebileceğim kostüm eğer oyun içinde güzelse Shen, Jhin, Jarvan. Şu üçlüyü almanızı çok öneririm. Eğer benim param veya RP'm yeterse <laughs> almayı düşünebilirim bu arada. Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar diyeyim. Bu arada videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Koçluk almak istiyorsanız da bana Instagram DM'den ulaşabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar.